Arkadaşlar merhaba. Bugün genç sahabi Abdullah bin Zübeyir'den bahsedeceğim. Kureyş kabilesinin Esed bin Abdülüzza koluna mensuptur. Babası Aşere-i Mübeşşere'den Zübeyir bin Avvam, annesi Hazreti Ebubekir'in kızı Esma'dır. Hicretin 2. yılı Zilkade ayında Medine'de doğdu. Muhacir'in Medine'de dünyaya gelen ilk çocuğu olması dolayısıyla doğumu büyük bir sevinç uyandırdı ve adı Hazreti Peygamber tarafından konuldu. Abdullah bin Zübeyir'in mücadelesi anne karnında başlamıştır. Bu sahabi 7 aylıkken Medine'ye hicret kararı alınmış ve annesi Esma binti Ebu Bekir'e Sevr Dağı'na erzak taşıma görevi verilmişti. Annesi hamile haliyle 3 kere 759 metre yükseklikteki Sevr Dağı'na çıkıp inmiştir. Onun ağzından çıkan ilk kelime ileride elinden hiç düşürmeyeceği bir silah olan seyf, yani kılıç kelimesi olmuştur. Hazreti Osman döneminde meydana gelen İfrikiye Savaşı Abdullah'ın Gregorius'u bizzat öldürmesiyle sonlanmıştır. Fakat kendisine savaşın detaylarını soran Hazreti Osman'a Allah bizlere zafer verdi demiştir ve kendi ismini zikretmemiştir. Abdullah bin Zübeyir mücadelenin yanında ihlas sahibi bir kimsedir ki bu hasleti sebebiyle savaşı sonlandırmak gibi büyük bir işi kendine nispet etmemiştir. Abdullah bin Zübeyir mücadele, ihlas, ibadetin yanında ilim sahibi bir sahabidir. İlim ve fetvaları ile tarihe geçen Abadile'den yani 4 Abdullah'tan birisi de Abdullah bin Zübeyir'dir. O hac gününde hacıların önünde "Ey hacılar! Sorularınız varsa bana sorun. Zira Kur'an-ı Kerim bize indirildi ve biz onun yorumlanmasına şahit olduk" demiştir. Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir tarafından mushaf haline getirilen Kur'an-ı Kerim'in nüshalarını çoğaltmak için kurduğu 4 kişilik heyete Kur'an'dan olması sebebiyle onu da dahil etmişti. 70 yaşındayken 692 senesinde Mekke'de vefat etmiştir. Allah ondan razı olsun.